Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Uzak Şehir'in sevilen yıldızı Sinem Ünsal bugün Instagram storiesinden tatil fotoğrafını paylaştı. Herkes oyuncularımızın tatil görüntülerini dört gözle bekliyor. Uzak Şehir yıldızları tatilin tadını çıkarıyor ve yeni sezon için bomba gibi geri dönecekler. Uzak Şehir oyuncularından yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar ve özel kareler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.